Sen benim evime nasıl girersin? Pis kanlı ellerinle benim eşyalarıma nasıl dokunursun?
İşimiz var. Hadi.
Çık dışarı. Giyineceğim. Çıksana dışarı.
Su koy.
Allah belanı versin senin. Sen nasıl girersin benim evime? Nasıl dokunursun eşyalarıma? Çık, giyineceğim.
Bakmıyorum işte.
Sen gerçekten manyaksın. Niye giriyorsun benim evime?
Adam uyanmadı. Sen uyandıracaksın. Eksik bir şey var mı?
Sen psikopatsın, ruh hastasısın. Senin tedaviye ihtiyacın var.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Benden uzak durmana ihtiyacım var.
Kızım. Kızım. Ustura. Gel.
Senin hareketinin hesabını da ben verecek değilim değil mi? Su iç su.
Ne oldu, ne yapıyoruz şimdi? Nereye gidiyoruz?
Bekleyeceğiz.
Beni de kendi pisliğine bulaştırıyorsun. Gerçi sen pislikten rahatsız olmuyorsun ama.
Boş değil, müşteri bekliyorum.
Ne oldu, ne yapıyoruz şimdi? Nereye gidiyoruz?
Bekleyeceğiz.
Beni de kendi pisliğine bulaştırıyorsun. Gerçi sen pislikten rahatsız olmuyorsun ama.
Bin arabaya.
Aşağıda yatmayacak mısın sen? Boşayacağım seni.
Yarın ara avukatı.
Gerek yok.
Bence de yok.
O yastığa dokunma sakın.
Sen de bana dokunma.
Dokunmayız.
Biz de dokunmayız.
İyi.
İyi.
Boşayacağım seni.
Hı hı.
Ne oluyor ya? Niye aldın yastığı? Sana, şş, sana söylüyorum, ne oluyor? Niye aldın yastığı?
Kim ne yastık alacak ya?
Almışsın işte, orada duruyor yastık.
Almadık biz bir şey. Allah Allah. Alacağım ben yastığı. Al.
Eminim öyledir, eminim.
Ferhat!
Tamam biliyoruz biliyoruz. Boşanacağız.
Hayır onu demiyorum.
Ne diyorsun?
Daha burnunu sürteceğim senin ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.